Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz ve ne oynuyoruz? Tabii ki de tam gaz oynuyoruz. Tam gazda full Vandal Challenge yapacağız. Videoyu beğenin, abone olun. Benim için çok önemli bu. Bu yaz tatilinde full video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ona da dikkat çekerim. Eğer kardeşim Roxy ile beraber video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın bunlar da bizim için çok önemli. İkimizin de kanalının büyümesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bind geldi. Şimdi Bind'da ne seçersek iyi olur. Şimdi ben burada Neon oyuncusuyum. O yüzden Neon alacağım. Tamam. Şöyle bir bakalım, kayıtta mıyız değil miyiz? Kaydıyız, tamam. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bak tekrar hatırlatıyorum. Facecam yakın zamanda gelecek. OBS'i çözmeye çalışıyorum. Maç başlıyor. Atacağınız yorumları genelde kalplemeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan kesinlikle ama kesinlikle videoyu beğenin. Şimdi tam gazda İstanbul sunucusunda Bind oynuyoruz. Tam gazdayız dediğim gibi. Ben şuradan oynamayı tercih ediyorum. Mouse gözüküyor mu bilmiyorum ama dur, mouse'a şeye geçelim, oyuna geçelim. Şimdi şöyle bir gidelim. Biraz kasıyor ama idare edebiliriz. Aleykümselam. Şimdi
Aleykümselam.
kız var lan. Kız var. Oğlum kız var. <laughs>
Gel buraya kırmızı şortlu.
Şimdi şerif alsam olmayacak. O yüzden bu tür bir şey almamayı tercih edeceğim. Full Vandal oynayacağımızdan dolayı. Vurabildiğimiz kadar adam vuracağız. Zaten 800 burada 300, pardon 3007, ay söylemedim. 3200 kalacak zaten. Burada adam vurabildiğimiz kadar vurmaya çalışacağız. Ama adam şu anda şuradan vurmaya çalışacağım. Adam kafaya eğil aldı. O kötü oldu.
Jet B'de.
Hakikaten mi oldu?
Çeşme tarafındaydı.
Abi nerede bu? Aha. Abi şöyle yapmak gerekiyor. Kayıp olacağım. Tamam. Bir gitti. Kaldı iki.
Abi geldi bir tanesi arkada. Şerefsiz oldu, şerefsiz. Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmuyoruz. Pardon ya, aim kaydı.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Tamam, bir tanesini indirdik. Vandalımızı çektik arkadaşlar. Bunu bu ikinci ellerde normalde Eco oynuyorum ama sırf sizin için Vandal çektim.
Ben kaçar.
Yine şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Tam şuradan deneyeceğim ama buradan gelirlerse de buradan devam edeceğim. Hadi bakalım.
Hızlı hızlı.
Kimse yok. Göstermiyorlar. Anam. Tamam, bir tanesi gitti. 73 can bıraktı ya. Hiç olmadı bu. Şöyle yapmak gerekecek. Şuradan koyacağız. Aha.
Spike B'de.
Aha. Ha. Ne? Abi öyle bir dönüş yok. Reyna Vandal var, Vandal var.
Spike yerleştirildi.
Abi Reyna alır. Reyna alır onu. Yok, alamaz. Alamaz. İhtimal vermiyor.
Bir düşman.
Oldu lan. Helal olsun be sana. Aslanıma benim. Öperim bak seni. Ay! Helal. Adam yapıyor bu işi. Anasını satayım. Böyle bir iş yok ya.
Orada.
Helal.
Sağ ol canım.
Sana hadi.
Ben varken başkaları.
Ne demek, ne demek. <laughs> Sadistik gülüş.
Diz çökmek biraz.
Evet. Yine vandal çekiyoruz. Bu sefer birazcık daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Bir de ABS'in, o pardon, ABS ne? OBS'in neden kalitesi böyle ya? Ben OBS kullanmayacağım bir dahaki sefere. Xbox Game Bar kullandıktan sonra da aynı şey oluyor. Bak 40'a düştü. Ben normalde 80 üzeri FPS alıyorum. 100 falan. Neyse, moral bozmuyoruz. Vandal oynamaya devam ediyoruz.
Durun şunları lütfen. Teşekkürler.
Öbürkü videoda sözümü tutamadım. Çünkü Şerif biraz şey yapmıştı. Ondan sözümü tutamamıştım. Ondan özür dilerim. Ne kadar da ondan dedim. Ananı avradını, o nasıl bir vuruş, yemin ediyorum ben böyle vuruşlardan çok az yedim. Evet, Yoru. Yoru izliyoruz, Yoru. Yoru gidiyor, Yoru. Yoru gidiyor, Yoru. Yoru'yu takip ediyorlar, Yoru. Yoru ölmek üzere, Yoru. Yoru gidecek valla. Gidici Yoru. Oha, onu da yemezsin be. Oğlum her taraftan geliyorlar. <laughs> JT ben bir tane daha vuracak. Ya benim Vandal almış şerefsiz oldu, şerefsiz. Of.
Spike B'de düştü.
Reynam benim be.
Son oyuncu.
Helal be. Oğlum 5'e 1 gidiyordum. Ya. Benim adım olsaydı keşke. Evet, Reyna Asil'le gidiyor. Şimdi birazcık da Valorant spiker. Reyna gidiyor Reyna. Şu anda kontrol ediyor. Reyna'nın hemen çıkabilirler. Jet vurmaya çalıştı. Yoru şimdi bir tane flash attı. Winter. Winter konuşmaya devam ediyor orada. Bir flash da çıktı. Şimdi Yoru öldü. Yoru öldü. Jet'e kaldık. Jet de birebir ve Jet de birebir BS atıyor. Evet, Spike'ı çözme fake'i verdi. Ve oradan mı? Aslanım benim be. Patlamadan çözebilecek mi?
Tek
Çözdü. Helal olsun. 0-0-83 saniye. Aha, benim vandal aldı. <laughs>
Taraf değiştirmeden önce son.
Her şey sizin için arkadaşlar.
Harca.
Değerli sevgili abonelerim. Her şey sizin için. Evet, çok kötü bir fikirdi. Ben niye böyle video yapıyorum ya? Vandal abi, gideceksin OP alacaksın, daha zor olacak ya. Abonelerim için değer. Ama sıkıntı yok. Bu round bitecek. 5 el boyunca şerif oynayacağım demiştim. Ben full maçı olarak kastetmek istedim ama full maç olarak kastedemedim galiba. Allah kahretsin. Ama bu sefer şöyle yapacağız. Kaç kere?
Bas ultiyi git.
Abi çok kötü oldu. Dur, Harbor var. Harbor vardı. Harbor var.
Bence kaçın.
Tamam. Şey yaptı. Tamam. Şunu alabilir miyim? Çok güzel. Şimdi oraya doğru gitmem lazım. Abi bu Vandal'ı seviyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl ölmedi?
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Yük kalmadı.
Abi fake attık. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraya vereceğiz.
Sıradaki gelsin.
Abi çok çok kötü kaldık ya. Abi kılıç girdi ağzıma.
Taraf değiştiriliyor.
Abi yine klasikte kaldık ya.
Hadi hadi hadi.
Oğlum 4'e 4 gidiyorum ya. Rezil eğim. Orada benim eğimi gördünüz mü? Adamı vurdum. Ondan sonra geri çıkıp Yoru'yu da vurmaya çalıştım. Oradan kaydım ya.
Ben
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Acaba bu el şerif mi alsam diyorum da zaten Vandal Challenge yapacağımızdan dolayı klasikte durmak zorundayız. En az 3 kill çıkartmam gerekecek. Aha. Yoru'da aslında şerif var da. Tamam. Yere düşen şerifleri alabilirim. Ben böyle bir kural koydum video. Hadi devam. Evet. Yoru, Yoru. Şu anda gidiyor Yoru. Evet, göz gelecek. Yoru şerifi versene kanka. Adam vurup geri vereceğim.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Al kanka. Al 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 al. Al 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 kanka. Yürü yürü yürü. Oğlum yürü nereye gitti? Tamam. Tamam kanka.
Hadi hadi hadi.
Ay. Pardon. Helal be Sky. Evet, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Oradan geliyor. Aynı yerden geliyor ya. Oradan gitsene.
Sky evet.
Ya bu adam yapıyor ya bu işi.
Harbiden ya.
Adam ya.
Adam gibi adam.
Spike yerinde.
Shift bas, shift bas.
Sakin ol be kanka. Bizim valla nazar değdirir ki.
NT be.
Ama adam ya yani.
NT be. Senin taşağına kurban ya.
Ent ent. Küfürlü sahneleri alabiliyor muyduk? Ben burada keserim ki konuda. <laughs> Evet. Çözüldük ve 2'ye 3 kaybediyoruz.
Sonuna kadar savaşın.
Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yetenek almayalım. Kaç kalıyor? Kaç kalıyor? 4650. Tamam, adam başına 200. Tamam, çok güzel. Adam başına 200 alıyoruz. En az bu turda 3 kişi öldürmem lazım.
Ben kaçar.
Ama bak şimdi Şerif alamam. Abi ben videonun konseptini unutuyorum bazen ya. Neyse.
Wow. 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 Abi. Abi çok kötü vurulacakmışım gibi hissediyorum var ya. Oh, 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 oh. Gitti.
Aha kız gerçekten kızmış.
Enti be.
Enti enti. Abi çok gaza geldim. Ah, ah, ah.
Oo be. Aga be.
Abi şu ne? Ah. <laughs> Belayı ben çaldım. Aa, çok güzel lan, şu anda çok güzel şey yaptım. Cisim geldi. Ne cismi? Ağzıma ise cisim <laughs> geldi.
Yağmacı Vandal verilir, isteyene alınır, satılır.
İsteyene de oni verilir.
Oo yağmacımız var.
Bileydim sen de onu isteydin.
Ne kadar ortak yanımız var. <laughs>
Reyna mal arkadaşlar. <laughs>
Yok kaçmayacağım.
Adam karizma ya. Oğlum gelme. Anne. Aa geliyor. Aa geliyor. Şşş, şşş. Sessiz. Sessiz. Ses kasacağız. Adam, adam, adam yok, tamam. Koş. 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 Hepsini arkalayacağım. <laughs> Hepsini arkalayacağım. Aa.
Öl. Oo iyi öldün.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Abi bu iş böyle yapılır be.
Neon güzel vurdun kardeşim.
Eyvallah.
Son sayı.
Taktiğimiz belli.
Nasıl vurduğumu ben de bilmiyorum ama.
Ben kaçar.
Çaktırma.
Yani reis böyle dediysen artık yanına bir takip isteği atacaksın, Instagram'a vereceksin kardeşim.
Insta yok ki.
Aga be.
<laughs>
Çaktırma benim arkadaşım, ben gaza getireyim durduk yere.
Sen Reyna'ya at istek, Reyna'ya.
Oğlum arkadaş.
Reyna kurtardın göt.
Biz zaten takipleşiyoruz.
Arkadaşım o benim. Premo benim.
Ha, tamam.
He.
Ha.
He.
<coughs> Pardon. Ara ara.
Çekilin yolumdan.
Hadi yine aslanım benim. Ent be.
Oy.
Adamsın yine de.
Eyvallah. Canım.
Kazanan alır.
İstiyorlarsa
Pireni alıyorum ha, haberin olsun. <laughs>
Ne? Kim alıyor?
Reis'e söylüyorum. Pireni alıyorum kanka, haberin olsun. Ödünç al.
Nasıl ya? Hayır.
<laughs>
Biraz.
<laughs>
Gel Reyna'm.
Ama ben yakında Valo girmiyorum bu arada. Fazla Valo geldi girdim. Yoksa girmiyorum ki Valo ben. LoL'e sardık bu aralar.
Ama benim için de geliyorsun değil mi oyuna? Tamam bitti.
Evet. İşte sen dedin niye girdim zaten oğlum.
Kanka gel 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 gel. Ben sana oyun sonu istek... Sen ne bakıyorsun?
Sana ne?
<laughs>
<laughs>
Reis dedin ama. <laughs>
Toplayalım.
Erkeksi çığlıklar atın bakıyorum lan. Umarım doğru yere atmışımdır. Kör
Çok korkuyorum, yeter artık.
B'de düştü. Ayakta kalan
Hadi.
Çaprazı köşe kaldık.
Oy.
Nisa orada daha var.
Eli al Islam inanıyorum şu anda. <laughs> Eli al Reyna instasını veriyor sana. O da kız.
<laughs> Çok heyecanlandı adam ya.
Bilerek öldü.
kazandı.
<laughs> Çok heyecanlı.
Elinize sağlık beyler. GG.
Herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Önceden yeniden hatırlatıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.